Bu videoyu izleyen herkesi selamlıyorum. Ben Büşra Aksoy. Bugün sizinle sigara ile geçen yılların pişmanlığı hakkında konuşmak istiyorum. Eğer hazırsanız çayınızı kahvenizi alın gelin hemen başlayalım. Kanada'daki Ottawa Üniversitesi araştırmacılarının yaptığı bir çalışma, sigarayı başarıyla bırakanların çoğunluğunun daha önce en az üç ila beş kez başarısız bir bırakma girişimi yaşadığını ortaya koydu. Eminim sigarayı bırakmaya çalışan herkesin başarısızlıkları olmuştur. Geçmişteki girişimleriniz, sizin öğrenme deneyimleriniz, hayatın mutlu işaretleridir. İnsan yanlış yapa yapa mutlaka gerçeğe ulaşır. Geçmişinde utanç duymadığı hatıraları olmayan, hiç hata yapmamış, başarısızlıklarının altında tükenmemiş tek bir insan tanımıyorum. Gelin bununla ilgili yaşanmış bir hikayeye bakalım. Uzun yıllar madde bağımlısı olup kurtulduktan sonra yoga kursuna yazılan bir gencin hikayesi bu. Yeni gelen öğrenci zaman zaman yoga çalışmaları yapmaya uygun bir değeri olup olmadığı hakkındaki kuşkularını hocasına söyler. Geçmişi unut der ona gurusu. Bütün insanların geçmişlerine birçok utancın gölgesi düşmüştür. İlahi güce teslim olana kadar insanın davranışları güvenilmezdir. Eğer şimdi ruhani bir çaba gösteriyorsan, gelecekte her şey yolunda gidecektir. Uzun yıllar sigara ve alkol kullanmış, sonra mutluluk yasasını keşfedip bağımlılıklarından kurtulmuş bir doktor var. İsmi Doktor Almayrak. Doktorumuz bağımlılıktan kurtulduktan sonra il il dolaşıp konferanslar verir ve halka açık bir konuşmada der ki, tiryakilik geçmişinizi utançla düşünmenin ne bir değeri ne de kazandırabileceği bir şey olabilir. Ve geçmişi bugünün mutluluğu içinde düşünmek mutluluk yasasına uymaktır şeklinde kendisinden taşan bir şevkle mutluluk yasasını herkese anlattığı sırada uyuşturucu bağımlılarından biri doktorumuza der ki, ama benim oldukça kötü bir geçmişim var. Fiziksel, duygusal ve zihinsel açılardan çok kullanıldım. Bana bu geçmişten keyif almamamı mı söylüyorsunuz? Doktor Almayrak, evet bunu söylüyorum der. Uyuşturucu bağımlısı, bunu nasıl yapabileceğimi anlamıyorum. Böyle bir öneride nasıl bulunabilirsiniz? Ah bir bilseniz. Doktor Almayrak, biliyorum der. Benim de bir zamanlar benzer bir geçmişim vardı. Ama artık yok. Soruyu soran bağımlı, ne demek artık yok diye üsteler. Geçmiş geçmiştir. Öldü bitti. Değiştiremezsiniz. Doktor Almayrak, hayır, benim geçmişim gayet canlı. Geçmişi her düşündüğümde bunu şimdi ve burada yapıyorum. İçinde bulunduğumuz an canlı. Şu an geçmiş hakkındaki düşüncelerimi değiştirirken geçmişim de değişiyor.
Yani kardeşlerim, geçmişimiz her ne kadar kötü olursa olsun artık o geçmişe sahip olmadığımız için geçmişten keyif almalıyız. Benim de hatırlamaktan utanç duyduğum geçmiş anılarım var. Bana haksızlık yapan ve hesaplaşamadığım, asla affetmeyeceğim insanlar var. Ama anladım ki bir insanı ve geçmişimizi onun hakkındaki ve yaptıkları ile ilgili düşüncelerimizi değiştirerek bağışlayabiliriz. Aslında burada yaptığımız hoşlanmadığımız düşünceleri hoşumuza gidenlerle değiştirmektir. Daha keyifli bu düşünceleri ister sessiz sedasız, ister yüksek sesle, şahsen veya uzaktan ulaştırırız. Gerçek anlamda bağışlamak içimizdeki mutluluğu vermektir. Bu şekilde vermek insanı yalnızca yakın zamanda uğradığı haksızlıklardan değil, hayatı boyunca başına gelenlerden derinlemesine kurtarabilir. Bağışlayarak insanları iyileştirmemiz ve geçmişte başımıza gelen olayları çözümlememiz gerekir. En sarsıcı, en şiddetli ve en korkunç deneyimi yaşadıktan sonra bile dünyaya mutluluk saçmak için geldiğimizi fark ettiğimiz zaman iyileşiyoruz. Kendinizi sigara içtiğiniz için bağışlamalısınız. Çünkü hem kendiniz hem de etrafınızdakiler için yapabileceğiniz en sağlıklı şey budur. Sigara içen herkesin on, yirmi, otuz yıllık hatta daha uzun bir tiryakilik geçmişi var. Eğer düşünceleriniz bütün bu yıllarla uyum içinde değilse, hayatınızla da uyum içinde değil demektir. Düşüncelerinizden mutlu oldukça kalbiniz olağan ritmine kavuşur. Düşüncelerinizden hoşlandıkça atar damarlarınız genişler. Geçmişimizi, kendimizi, sigaraya başlamamıza sebep olan olayları ve kişileri bağışlayıp önümüze baktığımız zaman ve yeniden başlamak isteğiyle kanımız aktığı zaman tüm dünya önümüze serilecek. Yeniden keşfedip öğrenmek, sorgulamak ve yaşamak için. Arada sırada insanın aklı yeni bir fikirle genişler ve bir daha asla eski boyutlarına dönmez ya hani. İşte tam da bunu hissedeceksiniz. Hadi hemen şimdi tüm kalbimizle ellerimizdeki ve aklımızdaki kelepçeleri çıkarmamıza yardımcı olan geçmişimize teşekkür edelim ve kendimize söz verip yeniden başlayalım. Hoşça kalın.